Ben gazeteci ve sunucu Özlem Uçar.
Macide Zühre Ağırbaş, spiritüel danışman. Hoş geldiniz.
Efendim, Kadim Sırlar programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu program bizim değil, sizin. Siz ne kadar bu programı sahiplendikçe bu program çok daha büyük kitlelere ulaşacak. Dediğimiz gibi hayat yolculuğunuz daha ışıklı, daha kolay ve bereketli ve şanslı olacak. Tek yapacağınız şey bize abone olmak ve Macide hocamın dediklerini doğru bir şekilde uygulamak. Bakın, para pul almıyoruz, bir şey almıyoruz. Sadece bu yola sevgiyle, ışıkla çıktık. İstedik ki Macide hocamın bu derin bilgileri kitlelere ulaşsın. Yani daha mutlu olalım, daha sağlıklı olalım. Hayat yolculuğunu daha güzel geçirelim. İyi ki varsınız hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Senin sayende başladığımız bu yolculukta o kadar çok ısrar ettin ki hocam yapalım şu programı, yapalım, herkese duyuralım. Hakikaten seninle başladı bu yolculuk. Diliyorum uzun bir yolculuk olsun ve daha büyük kitlelere de tabii ki bu faydalı bilgileri aktarabilelim.
Evet, her şeyin başı inanç dedik. Ben buna tüm kalbimle sonuna kadar inanıyorum. Çok daha büyük kitlelere ulaşacağız ve gerçekten de bu yolculukta dediğim gibi insanlara faydamız dokunacak.
En büyük amacımız da zaten yanlışları düzeltmek, hayat yolculuğunda takıldığımız engelleri ortadan kaldırmak için kolaylıklar nelerdir, neler mümkündür onları sizlerle paylaşmak.
Evet, çok güzel yorumlar geliyor. Diyorlar ki Macide hocamız ne kadar güzel anlatıyor, ne kadar güzel bir ses tonu var, insana huzur veriyor. Gerçekten de öyle.
Çok sağ olsunlar, çok teşekkür ediyorum. Her izleyene, her bu şekilde yorum yapana hakikaten sonsuz teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum.
Hocam, konumuza girmeden önce çok kısa bir kendi istirhamım olacak. Ben rüyamda ne gördüm biliyor musunuz? Çok güçlü bir adam.
Evet.
İsmini vermeyeyim. Yani adamı tanımıyorum. Sadece işte basından biliyorum. Bana şöyle kocaman pırlanta bir yüzük hediye etti. Ay, ne anlama geliyor bu?
<laughs> 2025'te evlenebilirsin.
Bilirsini kaldırdık, evleniyorum. O zaman aldım ve kabul ettim. Eğer 2025'te eğer attım, çok çıktım eğri. 2025'te evleniyorum. Nikah şahitlerimi söylüyorum. Macide Hocam ve Pınar Eliçe.
<laughs> Ben de bunu aldım, kabul ettim. Seve seve gelirim.
Tabii ki benim evim sizin eviniz. Peki Macide Hocam, çok önemli dediniz 2 Ekim.
Güneş tutulması. Öncelikle bunu bir açıklayalım mı?
Şimdi bu yıl güneş tutulmamız Terazi burcunda gerçekleşiyor. Biraz adaletin işleyeceği. Eğer geçmişte karmanız yoksa, birilerine zarar vermediyseniz, birilerine borç takmadıysanız, birinin kalbini kırmadıysanız, geride birini bırakmadıysanız, yarı yolda birini bırakmadıysanız, hayatın içerisinde yolculuk yaparken işte keyfiniz için borç ödemediyseniz, ah ettiyseniz, beddua ettiyseniz bunların hepsinin karşılığını olumsuz olarak alacaksınız. Ama size haksızlıklar yapıldıysa, siz sömürüldüyseniz, duygularınızla oynandıysa, para alınıp ödenmediyse, hakkınız yendiyse, bilinçli ya da bilinçsiz olarak hakkınız yendiyse siz de alacaklarınızı tahsil edeceksiniz. Aslında adil ve hakkaniyetli bir durum, değil mi? Kim ne ektiyse onu biçecek.
İlahi adalet tecelli edecek. Evet.
Kesinlikle.
Peki Macide Hocam, bu güneş tutulması ne kadar sürecek? Etkileri ne kadar bizi etkileyecek?
Zaten iki tutulma arasında kaldık. Ay tutulması yeni geçti. Üzerine bir terazi, güneş tutulması. Her ikisinin etkileri de hala devam ediyor. Ama güneş tutulmasının etkileri bu yılın sonuna kadar devam edecek. Biz henüz daha fragmanları gördük. Kendimizle ilgili başta olmak üzere toplumsal, uluslararası alanda birçok konuda çok sürpriz şeylerle karşılaşabileceğiz.
Peki Macide Hocam, kaoslar yaşanacak mı? Sıkıntılar olacak mı?
Şöyle söyleyeyim, kaos kelimesi bile yeterli kalmayacak. Çok üzgünüm.
Dediniz ki hocam kaos bile az kalır. Biraz açıklar mıyız?
Tabii ki çok üzülerek söylüyorum. Sular hani bulanmadan durulmaz derler ya. Sadece bizim ülkemizle ilgili değil. Orta Doğu zaten kaynıyor. Kuzey kaynıyor. Putin'le ilgili ciddi büyük haberler alacağız. Sürpriz haberler alacağız. Savaşla ilgili biliyorsunuz şimdi Lübnan'la yine bir İsrail olayı var. Büyük olaylar var. İşin içerisinde Hamas var, Hizbullah var. Bir sürü olaylar karışmış durumda. Bizim Güneydoğu Anadolu'da da bazı sıkıntılarımız baş gösterebilir. Bununla ilgili karmaşıklıklar yaşanabilir. Aklımızda olmayan, aklımıza gelmeyen şekilde bunlardan etkilenebiliriz. Bir kere ekonomi kötü. İsteyen istediği açıklamayı yapsın. Hani iyiye gidiyoruz, şöyle desin, böyle desin. Halka yansımayan hiçbir şey iyi değildir.
Benim cebimdeki parayla ben evimin ihtiyacını alamıyorsam bu ekonomi kötüdür. Şimdi bunun için bunu allayıp pullayıp da işte servis etmenin bir anlamı yok. Bunlar daha çok ortaya çıkacak. İnsanlarda bir isyan modu olacak. Bunu isyan çıksın kışkırtma amaçlı söylemiyorum. Gördüklerimizi söylüyorum. Özellikle söylemek istiyorum. Yıldıznameden baktığım kadarıyla kalplerinde bozukluk olan herkes bu sınavı ağır verecek. Liderlerinden tutun halka kadar, belki de kendimize kadar. Hani biz de belki birilerine vaktinde bilmeden zarar verdik. Eğer bunu yaptıysak ve yüzleşmediysek, af dilemediysek burada ilahi adaletin işleyeceği. Siyasi büyüklerimizden bir tanesinin hastalığının çok ciddi boyuta ulaşacağı, siyasetten çekileceği. Tabii bunlar bugün olacak işler değil. Aralık sonuna kadar, hatta ocağın ilk haftalarına kadar bunlar gündemimizi meşgul edecek. İsim vermek istemiyorum ama beklediğimiz, beklemediğimiz olaylar var. Neler var? Göçün bizdeki zararlarının ortaya çıkacağı zamanlar. İç karmaşada bizim hak ve adaletimize uygun olmayan davranışlar sergileyecekler aldığımız göçlerle ilgili. Düzensiz göçlerle ilgili, bunlarla ilgili büyük olaylar ve kaoslar yaşanacak. Depremler, yangınlar, zaten güneş tutulması eşittir deprem. Artık bunu herkes biliyor. Yani bunun için astrolog olmaya gerek yok.
Hocam çok özür dilerim. Bu güneş tutulmasında ülkemizde deprem bekleniyor mu?
Ben bekliyorum. Ben başka arkadaşlar için bir şey söyleyemem ama Yıldızname'de büyük deprem olacağı kesinlikle çıkıyor bu dönem içerisinde. Ama dediğim gibi 3 ay içerisinde olur ama kışın ortasında olur. Onu bilemem. Zamanla ilgili bir hükmümüz yok. İlahi sistem işleyecek ve maalesef evet büyük bir deprem bekliyoruz. Ve dilerim zararsız atlatılsın, kolay atlatılsın ama bunu bekliyorum.
Yani tüylerim diken diken oldu. Peki Macide Hocam hangi bölgede bekliyorsunuz Yıldızname'ye göre?
Bölge vermeyeyim çünkü insanları tedirgin etmek istemiyorum.
Doğru.
İnsanlar oturup kalkarken ya masa sallansa, sandalye sallansa korkar hale geldiler. Benim herkese söylediğim, danışanlarıma, işte öğrencilerime, herkese anlattığım bir şey var. Bir kere korku ile yaşamak doğru bir şey değil. Korku enerjisi üretmemek lazım. Bunları söylerken, açıklarken korkulsun diye açıklamıyorum. Hasta olan ölmez, vadesi dolan ölür. Şimdi depremlerde de taşın altından günler sonra canlılar çıkıyor, vadesi bitmemiş.
Buna kesin bir sonuç yoksa, kesin bir bilgi yoksa, vademizi de bilmiyorsak her günümüzü korkuyla geçirmeye de gerek yok. Tedbirler alabiliriz, evlerimizi hafifletebiliriz. Ağır eşyalardan arındırabiliriz. Japonya'da her gün deprem oluyor. Ama teknik olarak çok ilerledikleri için biz hala ev yaparken bu tedbirleri almıyoruz. Maalesef almıyoruz. Eğer imkanınız varsa tek katlı evlerde yaşamak bugün daha uygun. Daha uygun toprakla bir arada olmak. Ama bu değildir ki işte ben tedbirimi aldım, depremden etkilenmeyeceğim. İşte 300 yıl yaşayacağım, ölmeyeceğim. Bu, dedik ya bazı şeylerin önüne geçiş yok. Ölümle ilgili bunu söylemiyorum. Ölümle korkmayın. Hepimiz bir gün öleceğiz. Ama depremde, ama yattığımız yatakta. Ha ne var? Allah herkese huzurlu nefes vermek nasip etsin. Evet.
Macide Hocam, lafınızı böldüm ama şurayı bir toparlamak istiyorum. Dediniz ki bu güneş tutulumunun etkileri ağır olacak. Bir, kaos bile az kalır dediniz, sokak isyanları çıkacak dediniz. Ülkemizde büyük bir deprem geliyor dediniz, büyük bir deprem yaşanacak dediniz. Siyasi liderlerden biri siyasetten çekilecek ve ciddi bir sağlık sorunu yaşayacak dediniz. Orta Doğu daha da karışacak dediniz ve Putin'le ilgili, Rusya lideri Putin'le ilgili enteresan gelişmeler yaşanacak dediniz. Başka bir şey var mı hocam? Böyle vallahi ruhum karardı.
Biliyorsunuz önümüzde bir Amerikan seçimi var. Orası da çok hızlı ve hareketli bir dönem geçiriyor. Amerika bazı kararları ekonomik olarak kendi içinde çözemeyeceği için orada da büyük toplumsal ayaklanmalar bekliyorum ben. Eğer seçimi kim kazanırsa kazansın, onunla ilgili bir durum yok ama kadın liderin kazanma şansının daha yüksek olduğunu görüyorum. Eğer bir hileye, bir hurdaya gidilmezse, bugün baktığımızda durum bu. Onun dışında yine Avrupa'da göçmenlerle ilgili büyük sorunlar baş gösterecek. Yine onların biliyorsunuz en son yine Amerika'ya gidildiğinde Almanya ile ilgili bir anlaşma yapıldı ve göçmenlerin haftada 500 kişi Türkiye'ye gönderilmesi anlaşıldı. Avrupa'dan da tutun oraya geçmek isteyenler, bu kapıyı kullanmak isteyenler Türkiye'de kaldı. Kendi sistemlerini, kendi gelenek göreneklerini devam ettirdikleri ve uyum sağlayamadıkları için kavga enerjisinin çok yüksek olmasından dolayı, yani Orta Doğu'da enerji kavgaya yönelik, kavgasız bir şey elde edemiyorlar. Buna alışkın oldukları için sürekli bir kavga halindeler ve bizler uyum sağlayamıyoruz.
Ben kendim de 4-5 göbek öncesinden göçmenim. Karadeniz'den, Kafkasya'dan göçüp gelmişiz. Ama bizim atalarımız, büyüklerimiz askeride birlik olmuşlar, devlet yönetiminde birlik olmuşlar, en iyi yerlere kadar gelmişler. Burada yeni dönemde böyle bir birlik yok.
Erken seçim bekliyor musunuz?
Erken seçim olma ihtimali konuşulması çok yüksek ihtimal, ancak gerçekleşeceğini düşünmüyorum.
Erken seçim yok diyorsunuz. Peki Macide Hocam, biraz da güzel şeyler söyleyelim. Neler olacak? Güzelliklerden de bahsedelim.
Hiçbir şey şöyle kararıp kalmaz. Gün kararıp kalmaz. Mutlaka güzel şeyler de var. Bir kere ticari olarak bazı adımlar atılabilir. Adalet sistemi değişecek. Yeni yasalar çıkabilir. Bununla ilgili terazi adaletle ilgilidir biliyorsunuz. Hak hukuklarla ilgilidir. Yeni yasama dönemiyle ilgili büyük çalışmalar yılbaşından sonra gelebilir. Bunlar yeterli olur mu? Bunu zaman gösterecek. Hani bilemeyiz ama hak hukuk alanında adalet sistemindeki değişiklik artık bu toplumun yaralarını kapatmalı. Eğer kapatılmazsa kaos büyüyerek gider. Örnek veriyorum, tacizci, tecavüzcü takım elbise giyip bir yılda çıkarsa insanları öfkelendirir. O anne babayı öfkelendirir, o kardeşi öfkelendirir ve bunlar çok özellikle tacizlerin çok artacağı bir dönem. Lütfen çocuklarınızı, gençlerinizi koruyun. Kötü alışkanlıklarla, maddeyle ilgili ciddi kararlar alınmalı. Sokaklarda artık gençler gündüz vakti, gece de değil, sarhoş değil. Bakın alkol daha masum oldu. Maddenin zararlarıyla ilgili ciddi tedbirler alınmalı. Bu da gündemde olacak. 2025'in gündeminde olacak diyebilirim.
Peki Macide Hocam, bu güneş tutulmasından en şanslı olan burçlar hangileri? Hangileri sıyıracak?
Yine çok güzel. Özellikle balıklar çok şanslı. Yaylar çok şanslı. Başaklar bolluk bereket açısından çok şanslı. Onlara para geliyor ciddi anlamda. Kovalar biraz sıkıntıya girebilir. Aslanlarda düzelmeler söz konusu olacak. Yengeçler çok yorgun. Onlar hakikaten çok yorgun. Biraz daha 2025'te ortalarına kadar yorgunlukla geçecek. Koçlarda, boğalarda ciddi anlamda böyle bir güç gösterisi olacak. İkizler biraz daha, oğlaklar çok şanslı. Aklıma gelenler şu anda bu kadar.
Evet, doğum tarihime göre ben balık burcuyum. Sizin baktığınız astrolojiye göre aslan burcuyum. O zaman ben iki taraftan da şanslıyım.
Bir taraftan da şanslısın. Aslanların şanssızlıkla işle ilgili problemleri, ilişkilerle ilgili problemleri. Çünkü Plüton sizin burcunuzdan ayrılıyor, bitiyor. Sizin 10 Ekim, 16 Ekim'den sonrasında bütün işleriniz açılıyor. Tüm aslanlar için söylüyorum. Çünkü Plüton sizi yıllardır çok etkiledi. Böyle eliniz ayağınız tutmadı, bir şeye başlayamadınız, başladığınızı bitiremediniz, yarım kaldı. Artık özgürsünüz, her şeyi yapabilirsiniz.
Ay ne güzel şeyler söylediniz. Ben iki taraftan da dediğim gibi çok şanslıyım. Ama şu da var ki kalbimizi bozmayalım, niyetimizi bozmayalım, inançlarımıza sonuna kadar sahip çıkalım. Ama lütfen bu inançlarımız doğru inançlarımız olsun. Peki hocam dediniz ki güneş tutulmasına depremler olacak, sel baskınları olacak, yangınlar olacak. Ülkemiz maddi olarak düzlüğe çıkacak mı?
2025 sonunda belki bir adım görülebilir. Ticari olarak başarılı işlere imza atsalar da yükümüz çok ağır. Yükümüzü hafifletmenin yollarını bulmazlarsa bu sıkıntı artarak devam edecek.
Evet, 2 Ekim güneş tutulması dedik. Peki o gün için yapacağımız güzel ritüeller var mı?
Elbette var. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Instagram hesabımızdan da duyurduk. Özel bir çalışma yapacağız. Bu negatif enerjileri pozitife nasıl çevirebiliriz? İlişkilerde, işte, güçte, barışta, bireysel olarak da çok öfkeli olabiliriz tutulmadan dolayı. Bunları kendi lehimize nasıl çeviririz zaten orada açıklayacağız. Ama bir kere niyetler dedin ya, en çok niyetler ve dualar, ikisinde tutulma anında özellikle yine bir ritüel, bir bardak suya ya Kuddüs esmasını bir tesbih okumalarında, nedir bir tesbih? 99'dur. 99 adet okunmasında o suyu hem kendimiz için hem sevdiklerimize içirip bu etkileri temizlemek niyetiyle hepimiz etkileniyoruz ama kendimizden başlayarak bunu birçok kimse yaparsa etkiler daha azalır, daha sakinleşiriz, daha kaos ortamından uzakta kalırız. Bir şeyleri evet devletimize güvenelim, büyüklerimize güvenelim. Zaten bunu paylaşmıyorum, bunu söylemiyorum ama biraz halkın da bir şeyleri görmesi lazım. Biraz iyileşme gerekiyor hayatla ilgili. 2025'te bunun için çalışmaları bekliyorum.
Macide Hocam, programımızın sonuna geldik ama bir şey daha sormak istiyorum. Peki bu güneş tutulmasıyla birlikte kıtlık olacak mı? Türkiye ve dünya genelinde.
Kıtlık iklimsel olarak herkesin çok gündemde olduğu, sürekli konuşulduğu bir şey. Düşünüldüğü kadar kıtlık olacağını düşünmüyorum. 90'lı yıllarda bu o kadar çok anlatıldı ki, yaşı tutanlar belki bilebilirler, o kadar çok anlatıldı. Çok kurak zamanlarda dua edildiğinde yağmur yağdığını ben biliyorum. Bu işi yapabilen, doğru enerjileri çekebilen, su elementini kullanan, hava elementini, biz bunları şahitli, ispatlıdır. Yağmur da yağdırdığımız olmuştur. Büyük konuşmak amacıyla söylemiyorum ama bunlar yapılabilen enerjilerin doğru yapıldığı şeklinde yağmurun da karın da yağabileceğini biliyorum. Zaten yağmur yağdığı zaman toprakla buluştuğunda bizim ülkemiz oldukça verimli. Hani taş eksen taş çıkar, öyle söyleyeyim. Çok bereketli topraklarda yaşıyoruz ama biraz bilinçlenmemiz, biraz böyle iklimle ilgili, tarımla ilgili. İzmir'de biliyorsunuz çok yangınlar oldu, ekolojik denge bozuldu. Bilinçlenmemiz lazım. Toplumsal olarak tabii ki bir dinlenmesi gerekiyordur, bir prosedürü vardır, kendine gelmesi bekleniyordur, doğal akışında canlanması gerekiyordur. Ama her yanan yere biz bina dikersek, orman alanından çıkarırsak bu zaman bu sefer ne olur? Evet, kıtlık da olur. Hayvanlar beslenemez, arılar çiçek bulamaz. Arıların olmadığı yerde döllenme olmaz. Üretim, ölüm var, bitti yani.
Ölüm var.
O yüzden hani bilinçli artık davranılması gerektiğine çok inanıyorum. Hem bireyselde hem de toplumsalda bunun savaşının da verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet Macide Hocam, 2 Ekim büyük güneş tutulmasıyla ilgili çok ilginç, çok farklı, bazen beni korkutan ama dediğiniz gibi gene de dualarla, esmalarla bu korkularımızı yeneceğimiz bilgiler verdiniz. Ağzınıza sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Diyorum ki korkmayın, kader değiştirilebilen bir şeydir. Zaten bir önceki programda konuştuk. Siz uygulayın, kalbinizi ferah tutun. Allah sizi mutlaka koruyacaktır. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.